Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Sizlerin de bildiği gibi Binance tüm proje geliştiricilerin listeleme hayaliyle girişimlerine hız verdiği bir platform olarak konumlanıyor. Peki bu doğrultuda Binance'te listelenebilecek yapay zeka coinleri hangileri? Gelin hep birlikte görelim. Bini aşkın pazarda 600'den fazla kripto para birimiyle işlem yapma fırsatı sunan Binance'in listelemelerde ne kadar ince eleyip sık dokuduğu ve her projeye platformuna yer vermediği biliniyor. Güvenlik konusundaki titizliği ve kullanıcı dostu arayüzüyle Binance projeler için bir güven emaresi olarak kabul ediliyor. Bir kripto para Binance borsasında listelendiğinde bu ilgili projenin güvenilir olduğu ve gelecekte yükselebileceği şeklinde yorumlanıyor. Binance'te hangi projenin listeleneceğini açıklamalar öncesinde kesin olarak bilmek mümkün olmuyor. Ancak bazı projeler ön satış etkinliklerinde gösterdiği performans ve kripto meraklarına sunduğu işlevsellikle Binance borsasında listelenebilecek projeler arasında girmeyi başarıyor. Binance borsasında yer alma adayı kripto paralar arasında özellikle yapay zeka projeleri epey ilgi görüyor. Geleceğin teknolojisini blok zincirle bir araya getiren bu projelerden wienerai ve 5scape başarılı ön satış etkinlikleriyle dikkat çekiyor. O halde ilk başta wienerai AI'dan başlayalım. Yapay zeka temalı bir köpek coin olan wienerai ön satışında toplanan fonlarla 1,5 milyon dolara geçti. Ethereum blok zinciri üzerine inşa edilen bir ERC20 token olan wienerai şu ana kadar topladığı fonlar ve büyüyen topluluğuyla Binance borsasında listelenmeye aday gösteriliyor. Sonsuz yükseltilebilir oluşu, kripto alanındaki yetkinlikleri ve pazarlama stratejisiyle dikkat çeken token, Scotty AI ve Meme AI gibi projelerin başarısını ileriye götürmeyi amaçlıyor. 69 milyar adet token arzı bulunan wienerai tokenların %30'u ön satışa ayrılıyor. Tokenların %20'si staking mekanizmasına, %20'si topluluk ödüllerine, %10'u borsa likiditesine ve kalan %20'si ise pazarlama faaliyetlerine tahsis ediliyor. Katılımcılar aşamalı bir ön satışa katılarak token satın alabiliyor arkadaşlar. Her aşamada fiyat arttığından erken aşamada katılmak potansiyel kazanç imkanını arttırıyor. Token ön satışının aşamaları 2 gün sürüyor. 2 gün içinde bir sonraki aşamaya geçildiğinde indirimli fiyat penceresi oldukça kısa oluyor. Bu sebeple projeyle ilgilenen yatırımcılar hızlı hareket ediyor. Şu ana kadar stake edilen token sayısı 1.4 milyarı aşarken yıllık getiri yüzdesi %718 olarak belirleniyor. 2 yıla yayılacak staking ödülleriyle topluluğu desteklemeyi düşünen proje ekibi Ethereum bloğu başına 3938 wienerai ödülü veriyor. Şunu da belirtelim, yapay zeka temalı bir köpek coin arayışındaki yatırımcılar Ethereum, USDT, BNB ve kart işlemleriyle wienerai ön satış etkinliğine dahil olabiliyor. Şimdi Ethereum tabanlı 5scape'e gelirsek yatırımcılardan toplanan fonlarla 6 milyon dolara yaklaştı. Artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik dünyasında devrim yapmaya amaçlayan bu token'a ilgi bir hayli yüksek. Proje VR içeriklerinin yanı sıra çeşitli oyunlar, kulaklıklar, oyun koltukları ve geliştirici kaynakları da dahil olmak üzere AR ve VR ekosistemi ürünlerini oyunculara sağlamayı hedefliyor. 12 aşamalı ön satışla erken dönem yatırımcılarla buluşan 5scape token indirimli fiyatlarla kripto arenasına çıkıyor. Şunu da belirtelim, proje ekibi 5scape token arzının çok büyük bir bölümüne denk gelen %80'lik dilimi ön satışa tahsis ediyor. Aşamalı fiyat politikasına sahip ön satışın her diliminde 5scape token fiyatı belirli oranlarda artıyor. Proje sayfasına göre 5scape token borsa listeleme fiyatının 0.01 dolar olması planlanıyor. Ufak bir hesapla mevcut aşamada bir 5scape token satın alan yatırımcılar borsa listeleme anında %205.81 oranında kar elde etmiş oluyor. Bu arada iki projeyi de merak edenler açıklama kısmındaki linkten projeyi inceleyebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.